Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, yeniden birlikteyiz. İstek üzerine Dolmuş Simülatör diye bir oyun varmış arkadaşlar. Siz de en azından bir fikir olur sizin için de görmüş olursunuz, merak edenler varsa eğer. Onlar için, yani sizler için şöyle dilerseniz bir araç seçelim şuradan. Mesela aracımız bu olsun. Yani siz de en azından merak ediyorsanız arkadaşlar nasıl bir oyun diye şehirde gezelim. Evet, %25 bonus demiş. Tamam, başlayalım arkadaşlar. Yolumuz da böyle olsun. Evet, yeni oyunumuz Minibüs Dolmuş Simülatör. Dediğim gibi istek üzerine normalde oynamayacaktım. Evet, böyle bir Minibüs Simülatör 3D diye geçiyor. Evet, kamyona vurmayalım. Yani dediğim gibi istek üzerine bu oyunu sizler için yapıyorum. Şu anda rota 1, yolcumuz yok. Evet, bu ok bizi götürecek arkadaşlar. Evet, geri mi döneceğiz biz? Geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, dolmuşumuzu aldık. Durağımıza doğru gidiyoruz. Bakalım. Dediğim gibi şu anda yolcumuz 0. Bu şekilde demek ki önce buradan şöyle bir dönüş yapalım. Evet arkadaşlar, ilk yolcularımızı şuradan aldık diyebiliriz. Evet. Yolcularımız bekliyor. Evet, yolcular geliyor arkadaşlar. Evet, yolcularımızı aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Fren yapınca da yerde izler çıkıyor. Evet, şöyle bir devam edelim. Evet, şöyle bir geri tam zamanda sıktık freni. Evet, basılı tuttunuz mu arkadaşlar? Hatta şöyle menü desek. Evet, şuradan müzik sesi çok geliyor, o yüzden geri dedik. Tekrar play.
Evet, araç aynı kalsın. Yani müzik güzel olmuyor o yüzden. Evet arkadaşlar, yolcularımızı alalım buradan. Evet, 6 yolcu birden bindi. Evet. Hadi bakalım ya Allah bismillah. Şu anda 6 yolcumuz var. Pardon. Evet. Geç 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 arkadaş. Şöyle biz devam edelim. Evet, dediğim gibi ben bu oyunu istek üzerine sizlere sunuyorum arkadaşlar. Tabii ki merak eden arkadaşlarımız vardır illaki. Evet, bu durakta yolcu yok. En azından bu oyunu siz de görmüş oldunuz diyebilirim. Bundan isteğe bağlı tabii. Zannetmiyorum bir isteğiniz daha olsun ama eğer devamı gelsin isterseniz arkadaşlar farklı arabalarla. Ve oyunu da bilmediğim için de işte tramvaya da geçiyor. Bu da güzel bir şey olmuş. Evet, şu anda 11 yolcumuz var. Araç kalabalıklaşıyor yavaş yavaş. Yani şehir içindeyiz. Şehir içinden gidiyoruz. Duraklar bakalım kaç durağımız daha var. Evet, tramvayla güzel bir şey olmuş şu anda görüntü. Çeşitlerimiz çok. Dolmuş çeşitlerimiz. Aslında tabii böyle rotalı dolmuşlar o hatlı güzel olur. Evet. Şöyle kamerada bir yukarıdan var arkadaşlar. İçeriden böyle ön taraftan. Oh, komandolar herkes burada. Evet, dilerseniz şöyle bir turda içeriden bir devam edelim. Bakalım içeriden nasıl olacak. Evet, araç motor sesi yok arkadaşlar. Onu hemen söyleyelim. Evet, içeriden de çok kötüymüş. Evet, şöyle yanaşalım. Evet, dış kamerada sürün arkadaşlar size. İçeriden gerçekten çok kötü. Yolcularımızı alalım. Evet, 21 yolcu var şu anda. Şöyle, evet. En güzel açı bu arkadaşlar, rahat sürülüyor. Yani bazı gerçekten de bakıyoruz. Yapılmış.
Oyunla ilgili. Ama bir giriyoruz ki alakası yok. Umarım siz de bu oyunla ilgili eğer merak ediyorsanız en azından siz de oyunu görmüş oldunuz. Şu anda 23 yolcumuz var arkadaşlar. Eğer sizin de varsa farklı bir oyun, onları deneyebiliriz arkadaşlar. En azından boşuna indirip megabaytlarınızı boşu boşuna kullanmazsınız. Güzel oyunlar da var tabii ki. Taksi Simulator 2020, Car Simulator, o da yeni biliyorsunuz. İlk videosunu çektim. Bu da ilk oluyor. Evet, eğer geliştirilirse bilmiyorum tabii ki. Yani şu anda böyle durak durak gidiyoruz. Manzara, hava olsun. Tramvay ayrı bir renk katmış. 31 yolcumuz var. 32-33 oldu. Yani şu an aslında fena değil ama tabii biraz daha büyütmeleri lazım. Motor sesi olacak. Yani biraz geliştirilirse güzel olabilir. Mesela buradan bize geri dönmemizi istedi. Evet, sağa doğru. Evet, kamyonu geçsin. Aslında yani grafik olarak fena değil öbür şeylere göre en azından. Hava olsun, yolcular yürüme, mesafe, şehir içi, tramvay. Bunlar arttı ama işte dediğim gibi biraz daha gelişmesi lazım oyunun. Motor sesi olmuyor. Müzik var. Müzikte de rahatsız ediyor, olmuyor. Kapı sesi güzel. Arabanın içi güzel. Aha. Senin ne işin var orada? Evet, adamı ezdik. Yapacak bir şey yok artık. Ambulans gelip götürecek. İnşallah ölmemiştir. Evet, bir şey daha görmüş olduk arkadaşlar. Yani kapı kapandı ama hala duruyormuş demek, orada gitti. Evet, şu an 40 yolcu var. İnşallah çevirme olmaz, yoksa bayağı bir ceza yeriz. Vallahi bizi kötü çevirme yaparlar. Evet arkadaşlar, devam edelim ama kimse olmasın gene de. Evet, 42 yolcu. Maşallah. Evet. Rotamız uzun. Dediğim gibi aslında keyifli oyun ama geliştirilmesi lazım. Maşallah. Evet, şehirler arası otobüsü geçti. Dolmuş. 50 kişi birden. Evet arkadaşlar. Şöyle devam edelim.
Yani habire gidiyoruz biz. Birinci rotadayız. 50 kişi aldık. Yola devam. Bu frenler biraz olmamış. Lastik iz yapması. Yani geliştirilirse oyun fena olmaz aslında. Yani hava bakın grafikler falan güzel. Şu anda 53 kişi var. Biz devam ediyoruz yolumuza tabii ki. Evet, karşıya geçelim şöyle. Bu rotada düzenlenmesi lazım tabii. Evet, herhalde biz 70-80 ama indi bindiyle muhtemelen olabilir. Şöyle, evet. Şimdi oldu. Evet, indi bindi toplam 60 kişi. Bayağı iyi işler. Evet, şöyle de alalım. Evet, işler açıldı arkadaşlar. Rotamız güzel. 63 yolcu aldık. Evet, asker de indi. Evet, şöyle yanaşalım. Ne güzel para kazanıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen bakalım son durağa kadar ne kadar yolcu olacak. Evet, hemen benim şu anda kayıt yaptığım resmin hemen yan tarafında görüyorsunuz ok var siyah. Onu daha bitirmedik. O bittiği zaman son durak olacak. Şu an indi bindiler iyi. Yolumuz demek ki uzun hat olduğu için şu anda yaklaşık 66 yolcu indi bindi yaptı. 74'e çıktı. Evet, görüyorsunuz siyah yol devam ediyor haritada. Tabii ki o devam ettikçe şuradan hemen sağa doğru döneceğiz. Dışarıdan rahat sürüyor. İçeriden rahat olmuyor arkadaşlar ama çok çeşit var, dolmuş çeşidi. Yani Mercedes, Ford hepsi. Evet, şöyle baktığımız zaman yani şu ana kadar 78 tane yolcu taşıdık. O da gerçekten enteresan. Evet, daha da devam ediyoruz. Yani hakikaten son durak yok mu burada? Bayağı uzun bir hat seçmişiz demek. Şu an 84 kişi oldu indi bindi. Evet, son durak Olduğu zaman sol tarafta görüyorsunuz ayar, yani tamirci var. O da bazı küçük ayrıntılar tabii ki dikkat çekiyor. İşte sol tarafa bakıyoruz. Tamirci mesela böyle bir oyunda tamirci var. Pardon. Evet. Evet, burası son durak mı dedim ama burası son durak değilmiş. Devam ediyoruz arkadaşlar yolumuza. Yine kamyonu bekliyoruz. Evet, bir dönecek 6 ay sürüyor be kardeşim. Evet. Bayağı bir kalabalık yolcu sayısı var burada da. Hemen aldık. 93 kişi oldu, indi bindi. Yalnız hala biz son durağa gelemedik. Bayağı bir uzun bir hat. İşte bunu diyorum yani, bunun düzelmesi lazım arkadaşlar. Yeni rotalar çoğalması lazım. O zaman daha bir oynanır olabilir ama dediğim gibi kararı size bırakıyorum. Ve son durak nerede acaba? Evet. Her geçen durak kalabalık oluyor. O da enteresan tabii ki. Demek ki iş çıkış saatine denk geldik. Şu anda toplam 105 kişi falan oldu. Evet arkadaşlar. Aynen, evet, şimdi oldu. Evet. Burada bitirelim arkadaşlar. Dilerseniz. Şöyle birinci bölüm olsun. Evet. Dediğim gibi birinci bölümümüz burada bitsin. Eğer devam et derseniz devam edelim arkadaşlar. Yok bu kadar yeterli diyorsanız da zaten izlenme sayısından da belli olur. Lütfen yorumlarda belirtin. Ama dediğim gibi dolmuş simülatör de bu şekildeydi. Umarım merak edenler için güzel bir video olmuştur. Video çektiğin arkadaşlara da buradan selam olsun diyeyim. Çekmiş olduk minibüs dolmuş simülatörü de. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden görüşene dek Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı geceler dilerim arkadaşlar.